Evet dostlar, gördüğünüz gibi hiç doğadan yeni bir şey kesmeden tamamen ormanda yıkılmış ağaçlardan elde ettiğim odunlar bunlar. Bunları bu şekilde ekonomiye kazandırdım. Yoksa bunların yerine yeni ağaç kesmek durumunda, yeşili ziyan etmek durumunda kalacaktık. Bu da köpeğimiz. Bu sedirimiz ve masamız. Rezervemizi yaptık gördüğünüz gibi. Rezerveyi zoomlayalım. Misafirlerimizi bekliyoruz. Dostlarımız için masamızı rezerve yaptık. Bunlar da eski köy eşyalarını andıran objeler. Kapının girişinde küçük bir tezgah yaptım. Kahve makinemizi falan, fincanlarımızı koyduk. Buraya bir lavabo ekledik. Çamaşır makinesi de haliyle burada. Bundan sonra odunluğa geldik. Bunlar geçen sonbahar yaptığım odunlar. Bunlar şu anda yaptığım odunlar ama bunlar devir daim oldu. Geçen sonbaharda da bu ince odunlar bu kadar vardı. Onlar bitti. Bir aydır buradayım soğukta. Onlar bitti. Yerine bunları yaptım. Ve bunlar da dün bir yerde yıkılmış bir kavak ağacı vardı. O kavak ağacının dallarını gene ekonomiye kazandırdım. Bunlar tutuşturmalık ince odunlar.